Burada şu soruyu sorsam size, yani madem mesele gidiyor.
Tabii tabii.
Şunu hocam bilmek istiyorum gerçekten, ben kendi adıma bu soruyu soruyorum, sonra diğerleri tabii istifade ederler. Gerçekten her çocuk hafızlık yapabilir mi? Yani bu sorunun cevabı çok önemli benim açımdan. Çünkü bugün birçok insan çocuğuyla alakalı ya hiç hafızlık yapamaz hükmünü veriyor veya ne olursa olsun yapabilir hükmünü vererek zorluyor. İşte bu dediğiniz hmm. duygusal bağla bir bağlantısı var mıdır yok mudur? Hani ya da zeka sadece işi midir?
Az önceki konuyla doğrudan da ilintili. Güzel oldu bu sorunun buraya ilişkilendirilmesi. Çünkü çocuğun e, hafız olmasını bir niye istiyoruz? Bunun bir düşünmek lazım.
Evet.
Hafızın önemini bildiğimiz için, ama bunu sen biliyorsun. Hani çocuk bilmiyor ki. Yani burada çocuğu uzantı yapmak var. Resmen ben çocuğu kendim uzantım yapıyorum. Bu çocuk bireyselleşemeyecek. Hafız olsan olur yani. Evet. Baktığın zaman o ayrı bir konu. E sonra e, çocuk hafızlık yapmayı istiyor mu kısım var. Hadi onu geçtim, istiyor varsayalım. Bunu niye istiyor? Sen hafızlık yapma, hafızlık yapmazsa sevmeyeceğin diye istiyor olabilir mi? Başka türlü sevilmeyeceğini düşünüyor olabilir belki. Evet. Çünkü çocuk sana diyor ki baba diyor dört takla attım diyor. Sen diyorsun ki dersini yaptın mı? Şimdi bu çocuk hafızlık yapar. Ama e, ne üzerine? Babam beni sevsin diye hafızlık yapar. Bu çocuk büyüyüp bireyselleşince, yani bireyselleşince demek bir baba olunca ya da babalığa doğru gidince, babadan kopunca e, bu zaten hafızlığın başlangıcı babayı sevindirmekti. E, dolayısıyla maksat hasıl oldu. Büyüdü, kendi baba oldu. O saatten sonra hafızlığı tekrarla, tekrarlamasının içsel bir amacı bile olmayacak yani. Dolayısıyla biz kendimizi tatmin edeceğiz diye çocuğum hafız oldu, hafız oldu. Bundan ziyade çocuğa bırakılmalı bu. Şu manada çocuk hafızlık yapmak istiyor diyelim. Bundan da emin olmalıyız. Yani evin içerisinde çocuk acaba hafızlık yapılmadığı sürece itibar görmeyeceğinden de korkuyor olabilir, korkuyor olabilir mi? Veya ben hafızlık yapmayıp atıyorum doktor olursam günahkar mı olurum? Ben hafızlık yapmayıp şunu yaparsam akrabalarımdan ya da abimden ya da medresede okuyan diğer kardeşime göre daha mı e, pasif değerlendirileceğim? Daha mı sevilmez bir çocuk olacağım? Tüm bunların hiçbir tanesi yoksa, gerçekten çocuk özgürse, kendini özgür ifade edebiliyorsa, ondan sonra gerçekten bunu kendi de istiyorsa, peki çocuğun istediğini nasıl anlarız? Bu aslında önemli bir konu. Şimdi bunu şuradan örnekle vereyim. Hem aslında talebeler için de, herkes için önemli bir örnek. Bazen bana diyor ki bir insan, ben diyor işte bir şey kursuna gideceğim. Neden diyorum? Bu konuda uzman olmak istiyorum. Ben ona genelde şunu diyorum, işte oradan anlarız çocuklara. Diyorum ki hayatında bu var mı? Hayatında bu yok diyor. Hayatını almadığın bir şeyin kursuna gitme. Çünkü ilerletemezsin. Zaten bunu hep biz hayatımızda görmüşüzdür. Hani bir şekilde işte X kursuna gideriz, bir sürü kurslara gideriz. Eğer hayatımızda yoksa gitmene gerek yok. Dolayısıyla çocuğun hayatına bak. Hayatında Kur'an'la iştigal ediyor mu yani? Kur'an'la ne kadar meşgul? Kur'an'a, hani Kur'an'la meşguliyeti yok. Kur'an okumayayım diye tutturuyor. Daha Kur'an'ın yüzüne okumak istemeyen bir çocuğa sen hafızlık yaptırıyorsun. Yani yani şu şuna benzetiyorum. Ee, bir deniz düşün. Çocuk denizin sahilde şurada yüzemiyor, boğulma korkusu yaşıyor. Sen onu denizin ortasında bırakıyorsun. Yani orada oluşan kaygının, hani kaygının boyutunu tarif edemem. Bu çocuk ne olacak ileride? Bu kadar kaygıyı tek bir konu üzerinden çocuğa bastın diyelim. Bu çocuğun tüm gelişimi duracak.
Bünye kendini savaşta zannedecek. Bünye kendini savaşta zannedince ne oluyor? E, üretim kabiliyetini yitiriyor. Zihin özellikle fotoğraflama teknikleri gidiyor. Mesela normalde bebeklik itibariyle bir fotoğraf saniyede iki bin üç bin fotoğraf çekiyor göz. Düşün. Bu çocuk artık on beş on altı yaşından sonra fotoğraf çekmeyecek. Ne demek istiyorum? Hani şunu demek istiyorum. Bir ağaca baktı ya. O ağacın şimdi fotoğrafını çekmezse gözüm, eski ağaçla, eski gördüğüm ağaçları birleştirip o ağacı kafamda üretiyor. Bu şu demek, artık yaşamıyorum demek. Halbuki ben bugün güncel ağacı görmüş olsam ya da güncel çektiğim oksijenin tadını güncel olarak alabilsem ya da babamı gördüm ya da anamı gördüm, onları güncel olarak algılayabilsem, baktığınız zaman hayat ne kadar tatlı olur, değil mi?
Evet.
Yani dünden bile kurtulamıyorum bak, artık güncellenemeyen birine dönüşüyorum. İşte savaşta algısı ne demek? Ee, insan artık duyguda değil zihinde yaşıyor demek. Çünkü bastırıyorsun, bastırıyor. Çocuk hafızlık üzerinden özgürlüğünü bastırıyor, adaletini bastırıyor, belki adaletsizlikle karşı merhamet, şefkat, sorumluluk hepsi onun üzerinden veriliyor. Düşünsene, tek bir konu üzerinden veriliyor. Bu çocuğun bünyesi otomatikman savaşta moduna geçer, zihinde yaşamaya başlar. Duygularını bastırır. Dolayısıyla bu çocuk artık o saatten sonra hani ekstra bir şey bile yapamayacak duruma gelir. Bunun şahit, bunun şahidi oluyoruz zaten. Demek istediğim e, önce çocuğun adalet kavramına bakacaksın, sorumluluk kavramına, şefkat özellikle, sonra merhametine bakacaksın. Ondan sonra acıları taşıyabiliyor mu ona bakacaksın. Bir şey istediğinde olmadığında bekleyebiliyor mu? Mesela arabadasın, su istiyor. Birazdan alacağım deyince bekleyebiliyor mu bu çocuk? Yani sana güveniyor mu az sonra su getireceğine dair? Yani aslında mesela bu. Yoksa e, seni duyarsızlaştırdığı için her an kaygıyla su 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 diyor. Bu çocuğa hafızlık tabii ki yaptırılmaz. Neden? Bu çocuk çünkü senin ilişkisinde güven alamamış. Ya da bu çocuk şeyi öğrenememiş. Hani yetişkinliğe geçiş dediğimiz e, mesela beklemek, yas tutmak, bir şeyini kaybetti. Kaybettiği şeyle ne kadar baş edebiliyor? Bunu daha öğrenmemiş. Düşün. Hani o yüzden ilk sorunun cevabı da orada yatıyor biraz. Hafızlığın yaşı. İşte dediğim gibi gerçekten duygusu olarak ve zihinsel olarak bir yaş, iki yaş, üç yaş, dört yaş, beş yaş buraları yaşayabilen bir çocuk hafızlığı havada karada yapar. Yani hatta hafızlık kabiliyeti olmasa da yapar. Ha, ne kadar lazımdır kısmı tartışılır. Yani hafızlık e, sağlıklı yetişen çocuk için zaten zor değil. Berrak bir zihni var. O ayrı da. Ebeveynlerde şöyle bir problem var hocam. Yani baktığımız zaman hani e, bir çocuğun gelişim sürecinde onun neye ihtiyacı var sorusunun cevabı yok bizde.